Selamünaleyküm. Ne konuşuyoruz burada da bugünkü konuğumuz Sümeyye Adalı. Sümeyye Adalı Ankara Üniversitesi Ebelik mezunu. Şu anda da Sami Ulus Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde ebe olarak görev yapıyor. Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sümeyye kapı komşusu olarak hayatıma giren, sonrasında da dostluk olarak devam eden e, bir birlikteliğe sahibiz. Bu yoluna şahit olmak, sonrasında böyle güzel yerlere gelebildiğini görmek beni çok mutlu ediyor. Son zamanlarda etrafımda anne adayı çok fazla. E, böyle olunca hal, biz de dedik ki programımıza e, bir ebe konuk alalım. Hem hamileliği, kadını hem de ebeliğin ne demek olduğunu konuşalım. Malum son zamanlarda doğal doğum konusu çok fazla gündemde.
Evet.
Ee, Sümeyye işini aşkla, biraz daha bahsedeyim senden. İşini aşkla yapan insanlardan. Hani okudum, ee, tamam bitti, meslek sahibi oldum, maaşımı alayım tarzında olan kişilerden değil aslında. Hizmet aşkı içerisinde ve böyle her gün gelişeyim, kendimi geliştireyim, insanlara daha faydalı olayım derdiyle sürekli eğitimlere katılan da birisi aynı zamanda. Emzirme danışmanlığı da yapıyor kendisi. Hoş geldin diyorum tekrar.
Hoş bulduk.
Bütün konuklarımıza sorduğum soruyu sana da yöneltmek istiyorum. Kendini tanıtmak istesen ya da yolunu hangi üç kelimeyi tercih edersin?
Ümitli olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Karamsarlığa kapılmıyorum çoğu zaman.
Evet.
Ee, pes etmiyorum. Belki de bu genç olmamın verdiği bir şeydir. Sabırlıyım. Mesleki olarak da zaten sabırlı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ee,
Yani tam kişiliğine uygun bir meslek bulmuşsun diyebilir miyiz?
evet.
Maşallah.
Bir de üçüncü, evet, onu da bir düşüneyim.
Üçüncü bir kelime daha.
Ee, sakinim.
E, kendini çok güzel tanımladın. Çok teşekkür ediyoruz. Ben de dışarıdan seni tanımlayacak olsaydım sanırım bu kelimeleri tercih ederdim. Çünkü bu seninle e, tanışık olduğumuz bir on senedir tanışıyoruz sanırım. on seneden beri e, hani bir olay karşısında e, tavrın, o sakin tavrını bozduğunu hiç görmedim. E, Rabbim bu şekilde devam ettirsin inşallah yolunu.
İnşallah.
Aynı zamanda mesleğini, kişiliğine özel seçtiğin için de çok şanslısın diyebiliriz. Hani meslek seçimi çok elimizde olan bir şey gibi de değil aslında ülkemizde ama e, iyi denk gelmiş diyelim o zaman.
Aynen öyle.
Peki meslek meslek diyoruz. Mesleğine gelirsek eskiden Türk filmlerinde ebeleri görüyorduk. E, doğumu yaptıran kişi olarak. Ancak bizim hayatlarımızdaysa Doktor gelesiye kadar sadece takipten sorumlu ve doktora yardımcı olan kişi olarak vardı. Ancak sanki gitgide ebelere verilen değer artmaya başladı ve aslında alması kazanması gereken değeri buluyor şu an. Ebelik nedir?
Aslında ebeliğin birçok alanı var. Doğum öncesinde doğum hazırlık eğitimleriyle, doğum sırasında anneye destek olarak işte e, sürecin düzgün ve evet iyi ilerlemesi için yanında bulunup takip edip riskleri analiz edip ona göre doktora haber veriyoruz mesela.
Hı hı. Düzgün geçmesi, evet, sağlıklı bir şekilde. Hı hı.
Ee,
Normal doğum olması sizin göreviniz sanırım, öyle değil mi?
evet, düşük riskli gebelikleri doğum yaptırma yetkimiz var.
Hı hı. Doğru anladıysam aslında gebelik öncesinden başlayan, gebelik takibini yapan, riskleri saptayıp doktora haber veren ya da gebeyi bilgilendiren, e, gerekli şartlarda e, doğum yaptıran kişi aslında.
Evet. Doğum sonrasındaki dönem de çok önemli. Aslında en çok ihtiyacı olunan zaman doğumdan sonraki lohusalık dönemi.
Lohusalık servisinde olman dolayısıyla.
Anneler çok iyi bilir. Evet, <laughs> lohusalık servisinde olduğum için muhtemelen görüyorum. E, refakatçi geliyor mesela yanına, çok bir fonksiyonu olmuyor. Yani ne yapacaklarını kimse bir şey bilmiyor. Kadın yalnız hissediyor, bebeğine yetemeyeceğini düşünüyor.
Hı hı.
Bebek e, acıkıyor, anne acılarından dolayı çok e, bebeğe bakım veremiyor.
Hı hı.
Bu anlamda refakatçinin de çok büyük destek olması gerekiyor. Biz de öyleyiz.
Peki ebenin görevi orada bitmiyor ve o zaman emzirme sürecinde de mi çocukla anne arasındaki bağlantıyı kuruyor?
Yok, evet. Aynen öyle. Şu anda yaptığım şey sürekli odaya girip emzirebiliyor musunuz diye sormak. <laughs> Çünkü bebek için çok önemli bir şey beslenmek.
Hı hı.
Anneler de lohusalar, bir lohusalık psikolojisi var.
Hı hı.
Ee, kendilerini eksik ve yetersiz hissedebiliyorlar.
Hı hı.
Bu anlamda da yanlarındaki refakatçinin de, aile bireylerinin de, eşinin de destek olması çok önemli. Zaten hormonal olarak da buna yatkınlar.
Hı hı.
Bebeklerine bakım vermek durumundalar ayrıca. Yani zor bir durum aslında. O yüzden anlayışlı olmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve biz de doğum sonrası dönemde de destek olmaya çalışıyoruz. Özel olarak da bu işi yapanlar var. Emzirme konusu özellikle zaten ayrı konuşulması gereken bir konu.
Evet.
Ama emzirmede de böyle bir sıkıntı geliştiğinde destek almak her annenin hakkı bence.
Emzirmeye girelim o zaman burada. Yani emzirme, ya şöyle bir şey var aslında. Son zamanlardaki paylaşımlar, Filmler, diziler, çocukluk döneminde yaşananlar, hatta annenin gebeliği döneminde yaşadığı sıkıntılardan e, ve bu sıkıntılar sebebiyle insanların ileriki yaşlarında da e, çok öfkeli yahut da çok karamsar ya da çok ümit var olmasını sağladığını görüyoruz.
Hı.
E, yapılan araştırmalarda bunun etkili olduğunu söylüyor. Yani her şey oraya, o dokuz aya, hatta öncesindeki kısımlara, o annenin çocukluğuna e, ve aynı zamanda bunlara dayandığı gibi bir de şu var. Emzirme ile bağlanmanın ilişkisinden bahsediliyor. Ama işte bu, bu yüzden de anneler ya emziremezsem, ya çocuğumu besleyemezsem, biraz önce senin söylediğin gibi ya yetemezsem korkusunu yaşayarak da girince bu kadar önemli bir olay var ama ya olmazsa?
Hı hı.
Her şey bitiyor mu?
Evet.
Ve nasıl davranmak gerekiyor?
Aslında her noktada bir kurtarış, e, şeyimiz var. Yani gebelikte kötü şeyler yaşadıysan doğum için kurtarıcı arayabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, eğitim alıp işte iyi bir doğum yapabileceğin yere gidebilirsin mesela. Doğumda kötü bir şey yaşadıysan lohusalık döneminde destek alabilirsin. Orayı da geçtim. Mesela iki üç aylık olduğu zaman bebekler bazen emmek istemeyebiliyorlar. Meme reddi diye bir durum var. Bu geçici bir şey. Aslında annelerin bu konuda eğitim alıp işte birine başvurup, bir danışana başvurup o süreci çözümlemeleri gerekiyor. Yani her noktada bir, e, çıkış yolu aramamız gerekiyor kendimize. Bu yüzden de ümit, ümit etmek lazım yani.
Evet. Yani bitti artık. Hamilelikte çok kötü şeyler yaşadın, çok büyük travmalar yaşadın. Bitti değil. Doğumla kurtulabilirsin. Doğumdan sonra emziremedin, çocuk almadı. O zaman e, bitti, artık sen bağlanamazsın değil. Aslında her zaman e, bir kurtuluş ümidi var. Peki bu emzirme ile alakalı olarak hani nasıl bir yol izlenmesi gerekir? Yani nasıl bir yol izlenmesi gerekir derken doğum sonrasındaki süreçte ne olması gerekir?
Aslında emzirmek içgüdüsel bir şey. Bir, e, sempozyumda bir hocamız şöyle demişti.
Hı hı.
E, emzirme eğitimi diye bir şey aslında önceden hiç yokmuş. Bebek doğunca anneye veriliyormuş ve zaten o emiyormuş.
Hı hı.
Ama şu anda
Ya çok güzel bir şey. Hani bu, bu bile mucize değil mi? Yani o bebek doğduktan sonra dudaklarını nasıl tutması gerektiğini ya da annesinden ne nasıl emmesi gerektiğini bilerek doğuyor zaten.
evet,
Bu harika bir şey. Bu çok güzel bir mucize. Elhamdülillah ki bunları fark edebiliyoruz.
evet ama işte, e, şu anda anneler emzirme konusunda bu kadar bilinçli olmadıkları için bazı anneler emzirmek istemiyor.
Ama bu da yine psikolojiye dayanıyor. Yani o annenin ne yaşadığına bağlı.
Psikolojik ve de bilgisizlik aslında. Çünkü yani bebeğin tek çıkış noktası, tek ümidi anne.
Hı hı.
Başka kimden beslenebilir? Yani annenin vücudu bebek için en doğru, en e, uygun sütü üretiyor.
Hı hı.
Ve anne onu bazen e, veremiyor, vermek istemiyor. Görüyoruz annelerde.
Yani bu süreçte nasıl davranılması gerekir? Yani
Önce bence emzirme eğitimi alınmalı. E, gebeliğin sonlarına doğru doğumdan önce emzirmenin önemiyle ilgili bir eğitim olmalı.
Hı hı.
Normalde doğum hazırlık eğitimlerinde de bu veriliyor.
Hı hı.
Olmasa bile ayrıca özel olarak istenmeli veya bazı anneler kendileri araştırıyor, biliyorlar.
Hı hı.
Öyle mucizevi şeyler çıkıyor ki ben okudukça şaşırıyorum. Farklı bilgilerle karşılaşıyorum.
Hı hı.
Yani o kadar mucizevi bir şeyi e, ne kadar önemli olduğunu gebelikten anlamak lazım ki doğuma hazırlıklı olalım.
Peki anne biliyor bunu. Ama çeşitli şeyler yaşamış, e, sıkıntılar yaşamış.
Hı hı.
E, bebeğini de yani belki sahiplenememekten, belki bebeğinde oluşan herhangi bir sıkıntıdan dolayı, sağlıksal problemlerden dolayı bir süre ayrı kalmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ve sonrasında annede bir korku ya da farklı bir e, durum oluşuyor ve o yüzden önemini biliyor, belki eğitimini aldı ama veremedi.
Hı hı.
Bu süreçte nasıl davranılması gerekiyor? Yani hemen mamaya başlanmalı mı? Mamaya başlansa bile e, ne kadar süre boyunca denenebilir tekrar emzirmek?
Ee, hiç emzirmeyen annelerde bile relaktasyon denilen bir şey var.
Hı hı.
Mesela evlat edinildiğinde e, anne de özel olarak bir ilaca başlayıp süt üretimi sağlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir emen bir bebek varken veya emme durumu bulunan bir bebek varken hiçbir zaman geç değil. Yeter ki istensin.
Hı hı.
Her zaman emzirilebilir yani.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyoruz. Doğallık dediğimizde artık mesela bir domates var, bir de yanında hafif çürük, ondan sonra ya da işte şekli bozuk bir domates var. Ne diyoruz? Aa, bunu alalım, doğal olan. Belki bundan on beş sene evvel daha böyle pürüzsüz ve düzgün şekilde domatesi alıyorduk. Çünkü o zaman doğalla doğal olmayan, yani genetiğiyle oynanan şeylerin arasındaki farkı belki on beş yirmi yıl önce bu kadar gündemde olmadığı için bilmiyorduk. Şu an doğal olan, organik olan e, sebze meyvelerden tutup işte doğal yaşam, doğal sağlık, doğal doğumun peşinden koşuyoruz. O, tekrar özümüze dönmek gayretiyle. Böyle deyince de doğal doğum içerisinde doula diye bir kavramla karşılaştık. Ben önceleri araştırmadan önce aslında bunun ebelik, ebeliğin farklı bir versiyonu olduğunu düşünmüştüm. Ama sonrasında işte doula olmak ister misiniz E, sloganlarıyla ortaya çıkartılan eğitim seminerleri, işte sertifikalı eğitimler çıktı karşımıza. Bu nedir? Yani ebelikten farkı nedir?
Doula aslında doğum koçu olarak biliniyor.
Ee, biz fizyolojik olarak bir sıkıntı var mı? Psikolojisini de düşünüyoruz tabii ki ama belki gözümüzden kaçabiliyor ya da çalışma düzenimiz açısından her gebeye bir tane ebe bakmıyor. Hani başından sonuna kadar bizi yönetemiyoruz.
Hı hı.
Ama doula ve doğum koçları birebir yanında durup e, onun psikolojik olarak da yanında olmuş oluyorlar.
Hı hı.
Aslında bu özel ebelik adı altında yapılan bir işlem. Ama şimdi doula ve doğum koçları diye ayrı bir şey de var.
Hı hı.
Tabii ki ben olsam e, profesyonel olan bir özel ebeyle çalışmak isterdim doğum koçu yerine.
Hı hı.
Çünkü onların eğitimleri bir sertifika programına bakıyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen anne adayları var biliyoruz. Onlarla ilgili söylemek istediğin, onlara mesaj iletmek istersen hem gebelik süreçleri hem doğum hem de doğum sonrasındaki emzirme dönemiyle alakalı ne söylemek istersin?
Gebelere şunu söylemek isterim.
Hı hı.
İnsan bilmediği şeyden korkar.
Hı hı.
Her şeyin eğitimi var. Şu, şu süreçte bulunduğumuz çağda her bilgiye elimizle koymuş gibi ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Ve özellikle bunları veren kişiler var. Biz ebeler doğum hazırlık eğitimleri veriyoruz.
Hı hı.
Veya bir sorun olduğunda soru soruyorlar, cevap veriyoruz. Eğitim alsınlar, bilsinler.
Hı hı.
Kullanmasalar da bilmiş olurlar sadece. İnşallah böyle kullanmaya gerek duymazlar. Kolay ve güzel bir doğum olur.
Hı hı.
Lohusalıkları güzel geçer. Ama e, hayat bu.
Tavsiyelerin var mı? Beslenmeleri açısından, psikolojik açıdan.
Hı. Beslenme ve psikoloji konusunda zaten herkes gebelere diyor ki işte beslenmene dikkat et, iyi beslen, işte psikolojine dikkat et, çocuğun da seni duyuyor, işte seni anlıyor, sakın kendini üzme falan diyorlar mesela.
Hı hı. Strese girme.
Ama e, hayat bu.
Evet.
Başımıza her şey geliyor. Bir, e, siz gebe olmadan önce bir insansınız.
Hı hı.
İnsanlıkta üzüntüler olur, kırgınlıklar olur, acı olur. Bebek bunu duyar, hisseder. Ama çevremizde olan olaylara vereceğimiz tepkileri kendimiz çok seçemeyebiliyoruz bazen. E, bu durumda kendimizi daha fazla üzmeyelim. Yani gebesiniz ve mesela kötü bir olay yaşandı. İşte çocuğum bunu hissetti, çok kötü olacak artık psikolojisine girmeyin.
Hı hı.
Hayat bu, iyisiyle de kötüsüyle de.
Yine ümit varlığa geliyoruz galiba.
<laughs> Evet.
Yani hiçbir şey son değil. Her oluşan olay çok derin ve kötü izler bırakır manasını da çıkartmadan her zaman düzenlemek için, düzeltmek için, güzelleştirmek için yol, yöntem, fikir çıkabilir karşımıza. Beslenmekle ilgili de aslında bulunduğu şartlara göre sanırım. Yani Ya şöyle bir şey değil mi? Bulunduğun şartlara göre olumsuzlara odaklanma, elinde olmayanlara e, odaklanma. E, yaşanılan olaylarda en güzel şeyi bulmaya çalış, en güzel yolu, en güzel düşünceyi bulmaya çalış gibi bir öneri herhalde gebelere verilecek en güzel öneri.
Evet. Evet.
Yani mutlaka istediği, ulaşamadığı şeyler olacaktır. Ama bunlara bakıp da ya işte şuna böyle yapılmıyor, o yüzden ne kadar sakin, ben işte bunlara ulaşamadım, o yüzden çok mutsuzum, huzursuzum. Ah çocuğum da böyle olacak, kör talihim, kara talihim. İşte benim talihim mi çocuğum da yaşayacak gibi bir olumsuzlukla yoğrulmuş hamilelik sonrasında doğumu, do- sonrasında da emzirmeyi mutlaka etkileyecektir.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim beni programınıza davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, annelerle ilgili, annelerin gebelikleriyle alakalı yahut da ebelikle alakalı e, güzel bilgilerini bizimle paylaştığın için yolun açık olsun. Mesleğinde yükselmeni, e, insanlara faydalı olma aşkını yaşayabilmeni Rabbim nasip eylesin inşallah.
Amin.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.